Oyun Cehennemi'nden üzücü bir haberle karşınızdayım. Yani üzülenler olabilir, sevinenler olabilir. Sevinen yani pek sanmıyorum da neyse, ben konuya geleyim arkadaşlar. Bu kanalımın son videosu. Bu kanalı hesabını biliyorum ama şifresini unuttum arkadaşlar. Gerçekten unuttum. 3 ayı geçti çünkü. Yani yeni kanalımın zaten açıklama linkini bulabilirsiniz. O kanalıma da abone olursanız sevinirim. Yani inşallah iyi günler geçiririz. Şu anda yani Oyun Cehennemi kanalıma yorum atmayınız. Ben göremem. İzleyici olarak görürüm yani yönetici olarak size cevap veremem. Cevap versem de yani belki yani Oyun Cehennemi sanmazsınız. Yani Oyun Cehennem'den Umut sanmazsınız. Başkası sanırsınız. O yüzden hiç takmazsınız. Yani söyleyeyim şimdi bunu. Kanalımın adını şimdi vermiyorum. Sürpriz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bütün videolarda gerçekten emeğim, yani gerçekten çok büyük bir emekle çektim. Siz de yani nasıl desem, siz de beni severek izlediğinizi biliyorum. Kötü yorumlar da yapmadığınızı da biliyorum zaten. Zaten kötü yorumlar olursa onu yani YouTube'a şikayet ederim zaten. O kanalımda yani yeni açacağım kanalımda zaten açıklama linkinde dediğim gibi, açıklama linki de diyorum alaka. İşte açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yeni kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.